Evet arkadaşlar, gerçekten çok teşekkür ederim. 170 aboneye yaklaştık. 200 aboneye yaklaşırsak gerçekten çok büyük bir abone olur arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim bunun için. Ve arkadaşlar, evet, bu doğru ki yeni update yaptık. Böyle Donald Duck'ın ayaklarını çıkarttık çünkü onun bir tane ayağını çıkartmıştım. Evet. Ve arkadaşlar, biliyorsunuz ki böyle Donald Duck'ın ağzı kapalı sevmiyordum. O yüzden ben de onun bantının ağzındakini keseyim ve sonra da yine update yapayım. Ve arkadaşlar, çok güzel olmamış mı böyle ağzı? Eğer böyle sevdiyseniz hemen like atmayı unutmayın. Ve mesaj söylemeyi de unutmayın. Bye bye. Çok kısaydı ama ne yapabilirim?